Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün reçel yapacağız. Reçelimizi mürdüm eriğiyle yapacağız. Ee, şöyle üç kilo kadar mürdüm eriği aldım. Ee, güzelce onları kestim. dört parçaya böldüm. Çekirdeklerini çıkardım. Arkadaşlar eriğinizi alırken eğer reçel yapacaksanız özellikle biraz sert olanlarından seçin ki erimesin pişerken. Şimdi çekirdeklerini çıkardım. dört parçaya böldüm. Güzelce eriklerimi hepsini e, karbonatlı suda beklettim. Tam dört saat karbonatlı suda beklettikten sonra reçelimi yaptım. Şimdi eriklerim bir tarafta karbonatlı suda beklerken onu da biraz sonra göstereceğim size, anlatacağım daha doğrusu. Şimdi ben e, tencereye şekerimi ve suyumu alacağım. O bir taraftan kaynarken diğer taraftan eriklerimi yıkayacağım. Şimdi üç kilo toz şeker koydum. üç bardakta, yani üç su bardağı da su koydum. Ocağa aldım ve altını yaktım. Şimdi bir tarafta da bakın büyük bir leğenin içine eriklerimi, doğradığım eriklerimi koydum. Dörde bölmüştüm eriklerimi. İçine şöyle dolu dolu iki yemek kaşığı karbonat koydum ve tam dört saat beklettim. Şimdi güzelce durulayacağız bunu. Şöyle beş altı kez yıkayacağız. Suyu doldurup boşaltacağım. Doldurup iyice karbonatı gidecek. Karbonatı neden koyuyoruz? Ee, eriklerimiz pişerken erimesin ve şöyle kütür kütür olsun diye. Şimdi ben güzelce yıkayacağım ve reçelimizi yapmaya devam edeceğiz. Şimdi şekerle suyum kaynadı. Eriklerimi ilave edeceğim. Tertemiz, güzelce duruladığım eriklerimi yavaşça şekerli suya ilave edeceğim. Şimdi özellikle şunu söylemek istiyorum. E, Suyunu çok az koydum diyeceksiniz. E, Çok az değil. Çünkü erikler piştiğinde o da suyunu salacak. Onun için çok fazla su koymadım. Özellikle yani bir kilo toz şekere bir su bardağı su olacak şekilde ayarladım. Şimdi eriklerimi ilave ediyorum. Eriklerimi ilave ettikten sonra tam otuz dakika pişireceğiz arkadaşlar.
Reçelimizi pişirirken özellikle çok fazla karıştırmayalım. Şöyle kaşıkla e, erikleri ezmeden hafif hafif e, karıştırabilirsiniz. Hiç karıştırmayalım. Bu güzelce bir kaynasın. Daha sonra bir e, çay kaşığı tereyağı ilave edeceğiz. Tereyağını niye koyacağız? Tereyağı hem bir parlaklık verecek reçelimize hem de köpürüp taşmasını engelleyecek. Şöyle bir çay kaşığı kadar tereyağımızı da koyalım. Hafifçe şöyle karıştıralım. Şimdi reçelimizi bırakacağız. Tam otuz dakika pişecek ama ara ara kontrol edelim. Yaklaşık yirmi beş otuz dakikadır reçelimiz pişiyor. Arada kontrol ediyorum. Bir çay tabağına şöyle bir e, çay kaşığı koyup bakıyorum, test yapıyorum. Katılaştı mı yoksa daha pişmesi gerekiyor mu diye. Şimdilik biraz daha kaynaması gerekiyor. Şimdi reçelimize bir tatlı kaşığı limon tuzu koyacağım arkadaşlar. İndirmesine şöyle dört beş dakika kala bir tatlı kaşığı limon tuzunu ilave ettim. Yine hafifçe şöyle dışarıdan içeriye doğru karıştırıyorum. Bakın reçelimiz kesinlikle ne köpürüyor ne de taşma yapıyor. Köpürdüyse de kesinlikle taşmıyor. Neden? Çünkü içine koyduğumuz tereyağından dolayı. Şimdi şöyle bir test yapalım. Evet, kıvamı bayağı güzel olmuş. Hatta şimdi sıcak olduğu için biraz daha yumuşak görünebilir. Ama o soğuduğu zaman tam kıvamına gelecek. Şimdi sıcak sıcak kavanozlarımıza dolduracağız. Arkadaşlar kavanozlara doldururken ben böyle bir aparat aldım. Çok güzel oluyor. Yanlarına falan taşırma yapmıyor. Bütün kavanozlara sıcak sıcak koyacağız ve kapaklarını kapatıp ters çevireceğiz. Ben ters çevirip sabaha kadar bekleyeceğim.
Bu aparatımızı salçalarınızda, domates sosunda kullanabilirsiniz. Siz de alıp evde bir tane bulundurursanız çok memnun kalırsınız. Pazarlardan da bulabilirsiniz veya bir milyonculardan da alabilirsiniz. Bakın reçelimizin renginin güzelliğini görüyor musunuz? Hem berrak, parlak, kesinlikle de eriklerimiz erimedi. O da karbonattan dolayı. Şimdi ben bunları güzelce dolduracağım ve kapaklarını kapatıp ters çevireceğim. Sabaha kadar bekleteceğim. Benim tam dört buçuk tane kavanoz oldu. Yarım kiloluk kavanozlardan koydum. Yarım olanını ayırdım. Ama bunları dilediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Bakın kapaklarında şöyle içe doğru çökme yaptığı için kesinlikle bozulma yapmaz arkadaşlar. Tam dört buçuk kavanoz çıktı. Bu yarım litrelikler normalde yarım litrelik ama yedi yüz elli gram veya bir kiloya yakın reçel alıyor arkadaşlar. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.